Avrupa'da bir hayalet dolaşıyor. Kimseye acıması yok. Kuralları yok. Dünyanın en tehlikeli mafya patronları arasında onun adı geçiyor. İstanbul'dan Latin Amerika'ya, Fransa'nın dar sokaklarından İtalya'ya kadar her yerde parmağı var. Beyoğlu'nun arka mahallelerinden uluslararası bir örgüte nasıl dönüştüler? Korkunç bir adamın karanlık hikayesi başlıyor. Barış Boyun. bin dokuz yüz seksen dört yılında Malatya'da on bir kardeşli bir ailede dünyaya gelen Barış Boyun, doksanlı yıllarda ailesiyle birlikte İstanbul'a göç etti. Bu yıllarda Doğu ve Güneydoğu'dan büyük şehirlere gerçekleşen yoğun göç, İstanbul'da gettolaşmaya ve beraberinde yoksulluğun getirdiği suç dalgasının doğmasına neden olmuştu. Barış Boyun da genç yaşta Beyoğlu'nun arka sokaklarında illegal dünyayla tanışarak gasp, hırsızlık gibi suçlar işlemeye başladı. iki bin üç yılında ise Boyun ailesinin başına korkunç bir olay geldi. Boyun kardeşlerin en büyüğü olan Gülcan Boyun, Beyoğlu'nda çalıştığı atölyeye doğru giderken tesadüfen El-Kaide terör örgütünün bombalı saldırısında hayatını kaybeder. Bu olay Barış Boyun için bir dönüm noktasıdır. Ablası ölmüştür, o da artık çok daha kindar ve serttir. iki bin on yılında ise Kasımpaşa taraftar grubu arasında güç sahibi olmaya başlıyor. Esas yükseliş ve kendine bağlı adamları bulması da aynı dönemde gerçekleşiyor. İstanbul'daki taraftar grupları bu dönemde genç çeteler için önemli bir merkezdir ve güçlenerek kendine bağlı uyuşturucu satıcılarını sokaklara yaymaya başlayacaktır. Hayatındaki diğer bir dönüm noktası da Bilal Yaman'la tanışması olacak. Bilal Yaman, Beyoğlu ve çevresinde sayısız iş adamını haraca bağlamış acımasız bir çete lideriydi ve kimine göre de Sedat Peker için çalışıyordu. Birçok cinayete de adı karışmıştı. Zekası, iletişim becerisi ve gözü karalığıyla Bilal Yaman'ın takdirini alan Barış Boyun, çok geçmeden orta büyüklükteki bu çetenin ikinci adamı konumuna oturur.
Onu bu dönemde tanıyanlar Barış Boyun'u şöyle anlatıyor. Onunla konuşurken karşınızda eğlenceli ve sevecen birini görüyorsunuz. Bilmeyenler onun bir suçlu olduğuna asla inanmaz. Sıradan birini dakikalar içerisinde fedai haline getirebilecek kadar usta bir manipülatör. Ve bu sıralarda şans ona güler. Kader Boyun'un önünü açacaktır. iki bin on yedi yılında Bilal Yaman hapse girer. Yaman'ın içeride geçirdiği zamanı fırsat bilen Barış Boyun, çetenin çoğuna biat ettirir ve Bilal Yaman'ın tüm çabalarına rağmen Boyun hakimiyeti ele geçirmiştir bile. Dostlar, bu saatten sonra bu kötü adamların ölüm yolculuğu başlıyor. Barış Boyun kendi çetesinin patronu olduktan sonra çetenin geleceğini gettolarda görür. İstanbul'un arka mahalleleri hem kendilerini gizleyebilecekleri hem de gelecekten umudu kalmamış gençleri çeteye devşirebilecekleri elverişli yerlerdir. Tam da bu yıllarda İstanbul'un yoksul semtlerinde söz sahibi olan D H K P C gibi örgütlerin çeşitli operasyonlarla dağılması beraberinde otorite boşluğunu da getirmişti. Bu boşluktan faydalanan Boyun hızlı bir şekilde uyuşturucu ve silah ticaretini genişletmeye başlar. Örgütlerin eski üyelerini de çetesine katar. Bir çocukluk arkadaşı ise silah ticareti ağını belki on kat büyütecek ve çetenin şiddet seviyesini arttıracaktır. Bu adam Fatih Çançin. Milliyetçi bir duruşu olan Fatih Çançin, kendi söylemine göre milli ve dini duyguları nedeniyle Suriye'ye gitmiş ve iki bin on üç iki bin on altı yılları arasında Suriye'deki Türkmen cephesinde ikinci Sahil Tümeni'nde savaşmış tecrübeli bir isim. İddialara göre Fatih Çançin, Suriye'de savaştığı için Orta Doğu ve Kafkasya'daki kaçak silah rotalarını biliyordu ve güçlü bağlantıları da vardı. İddianamelerde Fatih Çançin, örgütün en sert isimlerinden ve Barış Boyun'un en güvendiği kişilerden biri olarak tanımlanıyor. İddialara göre Boyun çetesi bu dönemde hem hali hazırda savaşın yaşandığı Suriye'ye hem de Türkiye ve Avrupa'ya silah kaçırmaya başlar ve bu sayede milyonlarca dolar kazanırlar. Türkiye ve Avrupa pazarında en çok dağıttıkları silah ise Hırvat Glock'u adı verilen etkili bir tabanca modeliydi. Öyle ki İtalyan emniyetinin dinlemelerine takılan görüşme kaydında ona silah sorunu yaşamaz mısın diye soran yakınına ben İstanbul ve Ankara'da darphane gibi silah basıyorum, silah sorunu yaşama ihtimalim sıfır demiştir. Avrupa'daki silah deposu ise yabancı basına göre İsviçre olarak tanımlanıyor.
Barış Boyun'un amacı Avrupa'nın bir numaralı mafya patronu olmaktı. Bunun için organizasyonunu büyütecek olduğu ve Daltonlar çetesinin Türkiye'ye getirdiği yeni bir sistemi uygulamaya başladı. Bu düzene uzmanlar dördüncü nesil mafya adını veriyor. Geleneksel mafya, katı bir otoriter liderin olduğu üçüncü nesil mafyaydı. Örneğin İtalyanlar, Meksikalılar, klasik Türk mafyası artık geleneksel üçüncü nesil yapılardır. Ancak dördüncü nesil mafya, katı hiyerarşinin olmadığı, sosyal medyada reklamını yapan, teknolojiyi en üst seviyede kullanan, istihbarat örgütü gibi çalışmayı bilen, suça giriş yaşı on beşe kadar düşen, takım elbise ve racon gibi kavramları olmayan Z kuşağı mafya olarak tanımlanmaktadır. Çok ilginçtir ama yeni nesil mafya içerisinde sağcısı, solcusu, dincisini, teröristini beraber görebiliyorsunuz. Birlikte poz veriyor, birlikte cinayet işleyebiliyorlar. Onlara göre ortada dev bir uyuşturucu pastası varken ideolojik duruşa gerek yoktur. İstanbul'un yoksul mahallelerinde yeni nesil mafya zaten bir süredir yükselişteydi. Daltonlar, Redkitler, Casper'lar gibi yüzlercesi bu semtlerde uyuşturucuyla zenginleşip gösteriş yapıyor ve hayattan hiçbir umudu kalmamış, liseyi bile bitirmemiş kalabalık aile çocukları suçu tek çıkış yolu olarak görüp sözde kahraman abilerine özenerek küçücük yaşta bu çetelere katılıyordu. Diyelim ki çetenin merkez sokaklarından birinde ev tutacaksınız. Bu iş öyle kolay değil. Haberiniz olmayabilir ama araştırılıyorsunuz ve çete içinden onay gelmediği sürece emlakçı ya da ev sahibi size bu evi veremiyor. Çünkü polis olma ihtimaliniz var. Barış Boyun, Latin Amerika çetelerinin uygulamasını da Türkiye'ye getiren ilk kişilerden biridir. Kurduğu uyuşturucu dağıtımı ve silah teslimatı yapan ekipler çalıntı motor kullanıp maske takıyor. Bu sayede polisin izlerini bulması neredeyse imkansız hale geliyor. İşte bu sistemi Latin Amerika'dan getiren onlar. Çeteye katılmak isteyen bir genç ise önce abileri için bir suç işlemeli ve mümkünse bunu video kaydına almalıdır. Bu çocukların birçoğu yirmi beş yaşını görmeden gruplar arasındaki hesaplaşmalarda ölecek ya da hapse girecekler. Bunun farkındalar. Ancak sloganları şu: ölürsek de zengin ölürüz. Yazık. Bu çetelere üyelikte her zaman ilk tercih bölücü ve terör yanlısı olan gençler. Çünkü onlara suç işletmek daha kolay. Size bir örnek vereceğim. Ankara'da adlarını vermeyeceğim tek bir ailede yirmi üç sabıkalı var. Başka bir ailede ise otuz sekiz sabıkalı var.
Arkadaşlar, siz sade vatandaş olarak bir polis gördüğünüzde kendinizi güvende hissediyor olabilirsiniz. Ama böyle bir ailede büyüyen çocuk, polisle her karşılaştığında ya evlerine yapılan bir baskın ya da tutuklanan bir aile üyesini görerek büyüyor. Böyle bir ortamda yetişen çocuğun ileride okuması, devlete ve millete hizmet eden kişilere dönüşmesi zaten imkansız. Barış Boyun çetesinin ana gelir kaynağı silah kaçakçılığı, uyuşturucu ve haraç. Uyuşturucu madde ise Afganistan, Brezilya, Kolombiya ve Meksika'dan Türkiye ve Balkanlara getirilip büyük bölümü Avrupa'ya geçirilirken önemli bir bölümü de Türkiye pazarında dağıtılıyor. Sistem öyle bir işliyor ki İstanbul sokaklarında satılan bu yasa dışı maddelerin hangi çeteye ait olduğu anlaşılsın diye kılıflayıp üzerine marka bile basıyorlar. Sadece Barış Boyun çetesi de değil, yeni nesil çeteler olarak adlandırılan daha nicelerinin temeldeki gelir kaynağı da aynı şekilde yasa dışı madde ticareti. Dostlar, durum o kadar vahim ki raporlara göre sadece iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de yakalanan uyuşturucu miktarı tüm Avrupa Birliği'nin yaklaşık üç katıydı. Savaş başlıyor. Kasımpaşa Tribün lideri Yüksel Usta Hüseyin on altı Nisan iki bin yirmi iki tarihinde çalıntı araç ve arkasındaki motosikletli ekip tarafından kurşunlanarak öldürüldü. Emir bizzat Barış Boyun tarafından verilmişti ve öndeki araçta Daltonlar çetesi üyeleri, arkadaki motosiklette ise Boyun'un adamları vardı. İşte bu cinayet mafya savaşının cephelerini belirleyecek. Olay bilinen yaklaşık yirmi kişinin ölümüyle sonuçlanacak. Çünkü Yüksel Usta Hüseyin başka bir çete lideri olan Emrah Ayverdi'nin bir yakınıydı. Emrah Ayverdi de iddialara göre Sarallara bağlı olan Ali Uzun'a yakındı. Böylelikle İstanbul yeraltı dünyasındaki karmaşık ilişkiler iki büyük cephenin doğmasına neden oldu. Barış Boyun yanına Daltonlar ve Gündoğmuşlar gibi grupları alırken, taraflar arasında Sedat Şahin, Sedat Peker gibi isimlerin de adı geçiyor olsa da savaşın karşıt iki ana noktası bellidir. Barış Boyun ve Sarallar. Hatta İtalyan Emniyeti Barış Boyun'un bir konuşmasında Sedat Peker ile dostuz, bize kini olan herkes birleşti, biz de birleştik dediğini, Sedat Peker'in Barış Boyun'a avukat gönderdiğini dahi kayda almıştır.
Dosyada yer alan bilgilere göre Barış Boyun'un adamları İstanbul'daki lüks bir eğlence merkezinde kutlama yapacaktı. Ancak Alaaddin Saral tarafından mekan arandı ve Boyun'un adamları mekana alınmadılar. Bunun üzerine Barış Boyun bu eğlence merkezini bombalayacağını duyurdu. İşler kızışmaya, taraflar sertleşmeye başlamıştır artık. Barış Boyun, Sarallarla olan kavgasını, Alaaddin Saral ve Burhanettin Saral'ı öldürene kadar savaşacağız ya da onları mezarda bekleyeceğiz cümleleriyle özetliyor. Barış Boyun grubu bu dönemde yüzlerce adamı olan kuvvetli bir çete haline gelmişti. Türk yargısının hazırladığı Boyun Çetesi iddianamesine göre Heyecan, Muti gibi ünlü rapçiler de Barış Boyun'un talimatıyla onu öven rap parçaları yapıyordu. Amaç ise Boyun'un reklamını yapmak ve gençleri o çeteye özendirmek. Boyun reklama o kadar önem veriyordu ki çetenin sosyal medya ekibi bile var. Böylesine hızlı yükselince çete para getirebilecek her şeyi yapmaya da hazırdı. Bulgaristan'da envai çeşit yeni yeni yasa dışı maddelerin üretildiği gizli bir fabrika bile kurmuştu. Fabrikada kimyagerler, Bulgar devletinin satın alınmış memurları bile görev sahibiydi. Bu gizli üretim merkezinin akıbeti bilinmiyor. Ayrıca Barış Boyun uluslararası suikast ihaleleri de alıyordu. Bunlardan en önemlisi İstanbul'da gerçekleşen Vukotić cinayeti. Vukotić, Karadağ'da büyük bir klan olan Skaljerilerin önemli isimlerinden biriydi ve yine Karadağ'da etkin olan Kavaç klanıyla savaş halindeydiler. Öyle ki iki grup arasındaki çatışmalarda yaklaşık elli kişi ölmüş, birbirlerini kıyma makinesinden geçirmişler, hatta yemişlerdi. Vukotić bu süreçte İstanbul'a kaçtı ve kimliğini gizlemek için yüz nakli bile yaptırdı. Ancak Kavaçların talebi, cam gözlerin aracılığıyla Barış Boyun'un adamları Vukotić'in izini bulup dokuz Eylül iki bin yirmi ikide eşi ve çocuğunun önünde kurşun yağmuruna tutarak öldürdüler. Suikast ekibi bir Barış Boyun klasiği olarak maskeli motorlu bir timdi. Ekip aylarca Vukotić'in izini sürmüştü. Uygun an ve pozisyonu yakalamak için kadınlar, temizlikçi kılığına girmiş casuslar dahi kullanıldı. Boyun'un suikast timlerinin önemli bir özelliği var. Bu timler genellikle haklarında müebbet hapis cezası olan ve kaybedecek hiçbir şeyi olmayan gençlerden oluşuyor. Ormanlık alanlarda ve ses yalıtımı yapılmış güvenli evlerde ağır silahların kullanımı, suikast sonrası kaçış teknikleri, sahte kimlik hazırlama, G P S cihazlarıyla teknolojik takip, ambulans ve cenaze araçlarıyla yolculuk etmek gibi eğitimler alıyorlar. İhtiyaç halinde kurulan senaryoların parçası olacak kadınlar da bu suikast timlerine dahiller.
İddianamede savcı Barış Boyun'un adamlarını kamikaze dronlar olarak adlandırıyor. Yani kısaca intihar komandoları. Gazeteci Cengiz Erdinç ise yapıyı bir tür yeraltı süpermarketi olarak tanımlıyor. Ne tür suça ihtiyacınız varsa ona ulaşabilirsiniz. Parasını verirseniz yapmayacakları şey yok. Ancak tüm bu gelişmeler Türkiye'de yaşanır ve işler kızışırken suçlarından dolayı aranan Barış Boyun, eşi Ece Boyun'la birlikte Gürcistan'a kaçmıştır bile. Gürcistan'ın suçlular için bir cennet oluşu ve Türkiye'den birçok kanun kaçağının da orada yaşıyor olması Boyun için bulunmaz bir nimettir. Gürcistan'da aleni şekilde dolaşıyordur. Ancak düşmanları onu öldürmek için harekete geçmiştir bile. Boyun'a yönelik ilk suikast girişimini organize eden Ferhat Yeşilkaya ve Emre Koyun'du. Ancak on sekiz Ekim iki bin yirmi iki akşamı tesadüf eseri Boyun'un planlanan akşam yemeğine gitmemesi sonucunda suikast başarısız oldu. Şans bir kez daha yüzüne gülmüştü. Ancak suikastı tertipleyen Ferhat Yeşilkaya ve Emre Koyun sürecin devamında İstanbul'da öldürüldüler. Burada Barış Boyun'un karısı Ece Boyun'un bir konuşması da kayıtlara giriyor. En az kocası kadar sert olan Ece, Ferhat Yeşilkaya'ya telefonda "Bak bunu kayda al, ileride lazım olur. Barış sizi öldürmezse onu adam diye koluma takıp gezersem namussuzum" demiştir. Kısaca Ece Boyun da en az kocası kadar acımasız. Ancak Gürcistan artık kendileri için güvenli olmaktan çıkmıştır. Bunun üzerine aynı yıl hayatının dönüm noktası olacak ancak sonunu getirecek olan yeni rotasına doğru yola çıkmaya karar verirler. Konaklayacağı yeni ülke İtalya'dır. İtalya, Barış Boyun'un gidebileceği en yanlış adreslerden biriydi. İtalyan polisi yüz elli yıllık bir mafya tecrübesine sahip olduğu için Boyun ülkeye adım atar atmaz onu takibe almıştı bile. Her adımı izleniyordu. Ve Türk Emniyeti'nin de talebiyle İtalyan Emniyeti tarafından aynı yıl gözaltına alındı. İtalyanlara sorgusunda verdiği ifade oldukça ilginç. İfadesinde şu cümleler geçiyor. Kürt olduğum için devlet bana sert yumrukla saldırıyor. Düşmanlarım Karadenizli oldukları için avantajlı. Devlet tüm Kürt mafya liderlerinin işini bitirirken Türk mafya liderlerini koruyor. Alaattin Çakıcı, Sarallar, Sedat Peker hepsi Karadenizli. Tabii ki kurduğu bu cümlelerin tek nedeni siyasi iltica alıp Türkiye'ye iade edilmekten kurtulmaktı. Ve nihayetinde şans tekrar yüzüne güldü. Önce ev hapsi, sonra da denetimli serbestlikle bırakıldı.
Katliamlar ve çöküş. Barış Boyun Gürcistan'dan, dolayısıyla Kafkasya'dan uzaklaşmakta haklıydı. Çünkü en büyük müttefiki olan Daltonlar grubunun üst düzey isimlerinden Yoldaş Dalton lakaplı Emircan Yılmaz, yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Abazya'da suikastçiler tarafından sokak ortasında öldürülecekti. Bu suikaste karşı cephedeki Red Kitler çetesinin olayın merkezinde olduğu biliniyor. Hani videonun başlarında Yüksel Usta Hüseyin cinayetinden bahsetmiştim. İşte bu cinayetin organizatörü ve ölümcül kurşunu ateşleyen isim Emircan Yılmaz'dı. Ayrıca Haliç Köprüsü'nde Halil Ay'a yönelik yapılan ama Halil Ay'ın kurtulduğu saldırının da organizatörlerindendi. İntikam silsilesinin nasıl ölümcül ilerlediğinin farkında mısınız? Emircan Yılmaz'ın ölümü Daltonlar çetesi ve Barış Boyun için yıkıcı bir durumdu. Bunun üzerine Fransa'da saklanmakta olan Halil Ay ve eş zamanlı olarak da Abazya'da ismini vermeyeceğim X isimli bir iş adamı öldürüldü. Bu Barış Boyun ve Daltonların Sarallar ve Redkitler'den intikamıydı. Ancak yanlış kişilere kafa tuttuklarını kısa zamanda anlayacaklardı. İtalya'da bulunan Barış Boyun, oradaki gücünü arttırmak için altı yakın adamını sahte pasaportla İtalya'ya geçirmeye karar verdi. altı kişilik ekip on bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Yunanistan'dan İtalya'ya kaçmak için hazırlıklarını tamamlamıştır. Hatta Yunanistan'da kaldıkları evin bahçesinde hatıra fotoğrafı da çekilirler. Ancak fotoğrafı çeken kişi bu fotoğrafı karşı çeteye gönderecek olan bir muhbirdir. Ve Süleyman isimli ihraç edilmiş eski bir emniyet mensubudur. Nihayetinde altı kişilik ekip aynı arabaya binerek havaalanına doğru yola çıkarlar. Bunun son yolculukları olacağından hiçbirinin haberi yoktur. Aracın hareket etmesinden birkaç dakika geçmişti ki Yunan polisi kılığına girmiş olan suikast timi önlerini kesti ve çapraz ateşe tutup şoför dahil araçtaki yedi kişiden altısını katletti. Bu olay Atina katliamı olarak tarihe geçti ve Yunanistan'da İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana gerçekleşen en büyük silahlı katliam olarak Avrupa'da gündemi sarstı. Suikaste katılan bazı isimler olaydan yalnızca bir saat sonra yakalanmış olmasına rağmen bu korkunç katliam aydınlatılamadı. Bir süre sonra Halk T V'den Seyhan Avşar'a bilgi veren Barış Boyun'un bir yakını katliamla ilgili şu iddiada bulunmuştu. Biz daha önceden Sedat Şahin'le ittifak halindeydik. Ancak yollarımız ayrıldı ve bu katliamı yapanlar Şahinlerin esas düşmanlarıdır. Buraya dikkat edin. Bilindiği gibi Şahinlerin yirmi yıldır savaşta olduğu aile Sarallardı. Tabii ki bu kendilerinin iddiası.
Kimilerine göre katliam, Vukotić suikastinin intikamı olarak Scaligeri çetesi tarafından gerçekleştirilmiş olabilir. Doğruyu bilmiyoruz. Bu katliam üzerine Barış Boyun İzmir ve İstanbul'da saldırı emirleri verip iddiaya göre Sarallara bağlı olan Ali Uzun'a suikast düzenlese de başarıya ulaşamaz. Hatta namlu yine kendisine döner. Tarih on sekiz Mart iki bin yirmi dört. O gece İtalya'da Barış Boyun'un kaldığı evde filmleri aratmayacak bir olay yaşanacaktır. Gece saatlerinde kaldıkları evin birden elektrikleri kesilir. Sıradan bir kesinti olduğunu düşünen Barış Boyun'un eşi Ece Boyun, durumu kontrol etmek için bahçeye çıkacağı anda yüzleri maskeli iki suikastçıyla karşılaşır ve çığlık atar. Bunun üzerine suikastçiler birkaç el ateş ederek kaçıp izlerini kaybettirirler. Barış Boyun yine şanslıdır. Barış Boyun bu saldırıdan Ali Uzun'u, dolaylı olarak da Saralları sorumlu tutup şöyle der. Eşimleyken bana saldırmaya çalıştılar. Ne olacağını göreceksiniz. Fabrikayı havaya uçuracağım. Hatta karşısında Burhanettin Saral, Ali Uzun, Naci Yılmaz ve Redkitler gibi grupların olduğu altılı masa ifadelerini kullanıyor. Ona göre artık büyük bir yara aldığı için her şeyi bitirmenin ve düşmanlarını tamamen yok etmenin zamanı gelmiştir. Saralları sorumlu gördüğü için hedef onlardır. Öyle bir intikam almayı planlar ki bu olay Türkiye mafya tarihine geçecektir. Planı Burhanettin Saral'ın Tekirdağ yakınlarındaki fabrikasını içindekilerle beraber havaya uçurmaktır. Öncelikle drone ile keşif yapmaya çalışırlar ancak Saral'ın ofisinin üzerine geldiklerinde drone düşer. Çünkü sinyal kesici vardır. Boyun bu saldırı için altı kişilik bir ekip kurmuştur. Roket atarlar, lav silahı, el bombaları ve Kalaşnikovlarla donatılan ekip katliama hazırdır. Saldırıdan sonra ise fabrikanın duvarına bir yazı yazılacaktır. Kapımızı çalanın kapısını kırarız. Eğer saldırı gerçekleşseydi işçilerle beraber yüz kadar insan ölebilirdi. Ancak neyse ki Boyun'un bu görüşmelerinin İtalyan emniyetinin kayıtlarına takılması ve İtalyanların Türk yetkililere uyarıda bulunması sayesinde polis önlem aldı ve çevirmeyi gören saldırganlar geri dönmek zorunda kaldılar. Kısa süre sonra da saklandıkları hücre evinde yakalandılar. Haberi alan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, "Ne yapıyor bunlar? Uluslararası savaş mı çıkarmak istiyorlar?" demiştir. Ancak Barış Boyun başarısız olsa bile gerekli etkiyi yarattığını düşünmüştü. Ancak rakibinin kimler olduğunun hala farkında değildir ve intikam halkası çok geçmeden başlar.
Tarih yedi Aralık iki bin yirmi dört. Barış Boyun'un beş adamı Gürcistan'da bir evde saklanıyor. Ekip buradaki yasa dışı bahis sistemini ve silah kaçakçılığını yönetirken aynı zamanda İtalya'ya kaçma niyetindedir. Ancak yanı başlarındaki arkadaşlarının muhbir olduğundan haberleri yoktur. Muhbir sabah saat dokuzda herkes uyurken evin kapısını açık bırakarak oradan çıkar. Bunun üzerine uzun namlulu silahlarla eve giren iki suikastçı uyku halindeki dört çete üyesini oracıkta katleder. Olayda iki yüz boş kovan bulunmuştur ve tetikçiler cesetleri videoya bile çekmişlerdir. Akıl almaz bir katliam. Ve olayda ölenlerden biri Suriye'de savaşmış olan videomuzda bahsettiğimiz Fatih Çançin'in oğlu Çağatay Çançin'dir. Çağatay Çançin olayda ölürken babası ve ikiz kardeşi de hapisteydi. Bu katliam da ilginç bir şekilde aydınlatılamadı. Boyun çetesinin sonu artık gittikçe yaklaşmıştır. Öyle ki İtalya'da takibe alınan Barış Boyun, arabasına İtalyan polisi tarafından kamera yerleştirildiğinin farkında değildir. Ve aracındaki gizli kameraya ruhsatsız tabancası yakalanır. Bu tabanca nedeniyle İtalyan emniyeti Barış Boyun'u tutuklar ve cezaevine gönderir. Kendisi on sekiz adamıyla birlikte İtalya'da cezaevinde ve bir daha gün yüzü görmesi pek kolay görünmüyor. Dostlar, Barış Boyun bu karanlık yolculuğu yüzlerce ölüyle yürüdü. Kendisi on sekiz adamıyla beraber İtalya'da tutukluyken, Türkiye'de de üç yüz küsür adamı şu anda yargılama aşamasında ve mahkemede hepsi birbirini suçluyor. Sayısız silahlı ölüm, sayısız uyuşturucudan kaynaklı ölüm ve yıkılan aileler. Sattıkları silahlardan yaşattığı ölümler, yasa dışı bahis tuzağına düşen sayısız genç. Bu tutuklanan üç yüz beş kişiden birçoğu ömürlerini hapishanede geçirecek. Ölenlerin acısını ise geride kalan masum aileler yaşayacak. Peki her şey ne içindi dostlar? Sadece daha fazla para mı? Kimseye muhtaç olmayacak kadar para kazanma arzusu elbette oldukça anlaşılabilir. Ancak sınırsız para hayatınızda neyi değiştirir ki? Emin olun milyar dolarlarınız dahi olsa en sevdiğiniz yemek değişmeyecek. Aileniz değişmeyecek. Daha pahalı arabalar, daha çok kadın ve güç için kendinizi ve masum insanları feda etmeye değer mi? Hızlı yaşayıp birçok kişinin mezarda ve hapishanede son bulduğu bu hikaye herkese ders olsun. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.